Evet arkadaşlar, bugün Kuşadası Karaova'dayız. Size bir villa tanıtmaya çalışacağım. Villanın fiyatını ilanın başına yazacağım. Villanın fiyatını ilanın başlığına yazacağım. Arkadaşlar alışveriş merkezine, merkeze yakındır. 4+1 modern özel havuzlu villalardır. Biz bir tanesini bahçesini gösterelim. Hepsinin böyle büyük büyük bahçeleri var. Dediğim gibi fiyatı ilanın başına yazacağım. Satıldılar arkadaşlar. 3 tanesi kaldı ve her birinin bahçesi böyle dedik. Örnek villayı tanıtacağız. Şimdi buranın bahçesi biraz bize hitap ettiği için biz buradan başladık. Can, sen yüzünü çevir örnek eve, ben de buradan atlayayım oraya doğru geleyim. Evet, sen göstermeye çalış. Bahçeleri ön plana çıkar. Sonra onun ön cephesine geçeceğiz. Efendime söyleyeyim, havuzu işte etrafı etraflıca göstereceğiz. Buradan çıkmak da biraz zor. Tellerin üstünde atlamaya çalışıyorum. Ve inşallah düşmeden. Evet, böyle kedi gibi tırmaladım arkadaşlar. Bu tel örgülerin üstünde Can göster, Can göster. Can. Arkadaşlar ben buradan böyle tırmandım. Gerçekten zor. Biraz daha yaşlansak çıkamayız. Bu binanın arka cephesi. Bu binanın tarlası. Villanın tarlası arkadaşlar. Böyle büyük bir bahçesi var. Çelik kapı burada. Şimdi Can, burayı özetledin mi? Burayı özetledin. Bunlar beton pan arkadaşlar. Bunlar beton pan, binanın dış cephesinde su bazlı sıvalar kullanılmış. Bunlar beton pan, biraz pahalıdır. İşte drenajlar falan kullanılmış. Ve binanın bir havuz tarafına geçelim. Havuz tarafına geçelim. Otoparkımız da var. Rıza abi, fiyatı ilanı başlığına yazacağız. Fiyat bilgisi geldi mi? Fiyat bilgisi zaten onlar söyleyene kadar biz de ilanın başlığına yazacağız. Burası araç otoparkı arkadaşlar. Bu güneş kırıcılar var. Burası tam bir pergüle, bir kamelya olmuş. Tam kapatmışlar. Evin ön cephesi burası. Ve biraz ileriye doğru git. Arkadaşlar bu yollar, kaldırımlar, bu kilit taşlar. Çünkü inşaat baya fazla büyük bir inşaat. 3 tane kaldı bizde. Diğerleri satıldı. O vesileyle yollar da muhtemelen bir aya kadar bitecek. Orayı gösterdin değil mi Can? Binanın hepsini alabildin mi ön cephe? İyi çıktı mı ön cephesi? Evet, biraz tara. Biraz tara iyice anlaşılsın. 4+1. Üstte 3 oda var. 3 odanın 3'ü de ebeveyn banyolu. Altta da salon, mutfak, bir oda daha var. Ve bu kamelyalı alanı gösterdik. Bu AVM'ye çok yakın arkadaşlar. Ne kadar yakın? AVM'ye gerçekten baya baya yakın. Yani yürüme mesafesinde değerli arkadaşlar. Şimdi bir şey söylesem tutmuyor olabilir. O yüzden burası da havuz arkadaşlar. Havuzumuz burası. Kuşadası Karaova'da. Burada havuzun devamı var.
Evet, burada da devamı var arkadaşlar havuzumuzun. Bu tek başına müstakil villalardan bir tanesini size gösteriyoruz. Sevgili Can, geç benim yerime, orayı da göster. Evet, biz de sabah sabah hemen toparlandık, geldik. Merkezi sistem ısınma soğutma da var arkadaşlar. Onları da size göstereceğiz. Her evin kameralarda takılı. Önünde bir havuzumuz bu. Tekrar buradan bir yol alalım. Buradan bir yol alalım. Bütün klimaların ünitesi bu. Ünite dışarıda arkadaşlar. Inverter marka bu ünitesidir. Tekrar geldik buraya. Geldik buraya. Buraya da başka işte ne takılırsa. Bakın arkadaşlar, bunlar klima üniteleri. Bütün hepsi buraya toplanmış. Yani çok nizami yapmışlar. Bu da evin tekrar tarlası. Evin tarlası bu. Değil mi Can? Evin tarlasını gösterdik. Şimdi sen burayı bir göster veya nasıl yapayım? Burada arkadaşlar bir ayakkabılık, bir vestiyer koymuşlar. Evet, yağmurdan, çamurdan, sudan, bahozdan, barandan da muhafaza etmişler. Sen burayı bir göster, ben dışarıdan kapıyı açayım. Bunlar granit arkadaşlar. Granit zemin kat, üst cephede, yani üst birinci kat. Bu zemin desek birinci katta su bazlısı var. Alarmı var, var da var bir şeyler. Evet, şimdi evde biz az önce baktık. Bir gelen giden var. Çok öyle örnek evde yani bu biraz toparlandı. O yüzden bunu gösteriyoruz. Ve merhaba ev dedik. Merhaba ev. Arkadaşlar burada bir vestiyerimiz var. Çelik kapımız bu. Burada bir oda var. Bu tarafta salonla mutfak. Gel böyle salona doğru. İşte merkezi sistem ne diyorlar bunlara? Tavandan klima üniteleri de dışarıdaydı. Bu malzemeleri de henüz döşememişler. Fiyatı dediğim gibi ilanın başlığına yazacağım. Çünkü biz fiyat vardı daha önce de şimdi fiyat güncellenmiş. O vesile ile size fiyatı net söyleyeceğiz arkadaşlar. Salonumuz bu. Salonumuz bu. Eşyalar döşenecek. Efendime söyleyeyim, merkeze yakın. Karaova şu yeni yapılan AVM çok çok yakın arkadaşlar. Merkezi sistem klimayı gösterdik. Buradan bu alüminyum doğramadır. Bu plastik değil, alüminyum doğramalar. Hani ben bazen Didim'de de diyorum keşke alüminyum kullansalar. Buradan da işte maviliğe, denizin, suyun, havuzun maviliğine nazır oluyoruz. Buradan da arkadaşlar mutfakla salon ortak bu alanı kullanıyor. O da öyle. Ve buraya döndük. Burada da aksesuarlar, altta bir elektrikli şöminedir muhtemelen bu. Evet, burayı da gösterdik. Burayı da gösterdik. Şu televizyon nereye gelecek? Bu şömine varsaydık. TV ünitesi de buraya gelecek.
Merkezi sistem klimaları göstermeye çalıştık. Geldik mutfağımıza. O klimalar takılı olacak. O sistem gezen malzeme dışında sabit malzemeler hepsi var olacak. Bunu da söylemeye çalıştık. Yani bunlar olmayacak. Gezen, bunlar gezen ya, alıp söküp götürüyor. Yani gezdiriyorsun ya. İşte diğerleri muhtemelen bunlar içinde ama buzdolabı vesaire bunlar da içinde olacak. Beyan ettiğimiz fiyatta, ilanın başlığına yazacağımız fiyatta. Granitler güzel. Çimson tezgahtır bunlar. Çimson prizleri de görüyorsunuz. Bu kaliteli bunlar ve yol aldık geldik. Burası bulaşık, evyemiz burası. Böyle devam ediyor. Bir daha baştan alalım. Ne dedik? Buzdolabı, ocak, yok mikrodalga fırın, ocak üstüne davlumbaz buraya geliyor. Bulaşık, burayı da özetledik. Şimdi buradan da bir daha <clears throat> buraya yüzünü çevir. Bu altta şömine, buraya da terekler, raflar yapmışlar. Doğramalar dedik, alüminyum ve buradan da biraz güneş gözünü açtı. Panjurlarımız hepsi var. Salonla mutfağın ortak olduğu bir teras da burası arkadaşlar. Gösterdik. Bu hem denize yakın hem büyük bir ev. Şimdi göstereceğiz. Tabii biz gelirken burada ne vardı? Bir vestiyer vardı. Bir vestiyer vardı. Ev işte akıllı ev ve buradaki odayı gösterelim. Tavanda yine klimalar var. Tavanda klimalar takılı. Dediğim gibi gezen malzeme bunlardır arkadaşlar. Arsa büyük, merkeze yakın. Efendime söyleyeyim. Bu da böyle. Şimdi keşke her şey bitmiş olsaydı. Kapılar kaliteli gördüğünüz gibi. Burası da böyle özetlemeye çalıştık. Ve muhtemelen diyorum, özür dilerim çok muhtemelen dedim. Muhtemelen 90 metrekare gibi bir oturum var. Yani o dışarıdakiler hariç. Evet. Bien kullanmışlar. Bu vitritiye malzemeleri bien arkadaşlar. Banyomuzu göstermeye çalışıyoruz. Zemin katta salon, mutfak, bir oda, bir banyo. Bir de dışarıda eklentiler vesaire vesaire onları gösterdik. Sevgili Can, kapıları göster. Bakın arkadaşlar, kapılar biraz daha kaliteli, ta yukarıya kadar gidiyor. Bu da banyoların kapısı. Yol aldık. Şimdi nereye yol aldık? Burada da dışarıda bir depocuk vardı. Bakın arkadaşlar, vestiyer oradan başlıyor, buraya kadar geliyor. Ve şimdi bunlar tabii içinde olacak. Şimdi yol aldık merdivenimizden. Yol aldık, geldik, geldik, geldik. Zemin üstü birinci kata geldik. Burada da 3 tane oda var. 3 odanın 3'ü de ebeveyn banyolu. 3 odanın 3'ü de ebeveyn banyolu. Doğramalar alüminyum.
Burada da çamaşır makinesi ve üstüne bir şeyler gelecekse çamaşır makinesi ve üstüne işte termosifon ne işte oluyorsa onlar olacak. Merdiven kovasını bir göster. Merdiven kovasını da gösterdik. Zemin üstü birinci kattayız. Ve odanın bir tanesine merhaba dedik. Merhaba oda, merhaba ev. Bakın metrekare gayet büyük. Gayet büyük. Bu birinci zemin üstü birinci katta birinci odamız. Altta da bir oda vardı. O da baya baya kullanışlı ve büyük. Fiyatı ilanın başlığına yazacağım. Kuşadası Karaova'da. İşçilik gerçekten güzel. Bitmiş olsaydı tamamen, yani bu eksikler, makyajlar bitmiş olsaydı daha iyi anlaşılırdı. Bunlar İtalyan boya arkadaşlar. Yatak başları. Bunlar da sonra işte bu yerli çamlarla, ağaçlarla yatak başını süslemişler. Bu da gardırobumuz. 2, 4, 6 kapaklı. Burada da bir ayna var. Burada da bir ayna var. Şimdi bu banyoyu da gösterdikten sonra mı balkonu gösterelim? Bu balkonu da buradan bir göster. Bu balkon baya büyük. İki odaya ortaktır. Ne oldu lan bu? Ha, kepçe çalışıyor. Burası da arkadaşlar iki odaya ortak bu balkon. Buradan da çıkıyor. Gösterdiğimiz yerden de çıkıyor. Can geç oradan. Bu balkonlarda genelde bu boya olunca deforme oluyor. Bunlar yine beton pan. Bakın arkadaşlar bunlar kaliteli. Hem binanın dış cephesinde estetiklik yaratmış hem de sağlam olmuş. Buralarda granit. Çoluk çocuk çizemez, bir şey yapamaz. O yüzden boyalar bazen deforme oluyor. Bunlar sağlam. Şimdi ikinci odayı gösteriyoruz genel anlamda evin. Evet, yani bu katta 3 oda var. 3 odası da ebeveyn banyolu. 3 odadan bir tanesini gösteriyoruz. Diğer iki tanesini göstereceğiz. Bu da ebeveyn banyolu odanın banyosu. Klozet, Hilton dolap. Efendime söyleyeyim duşakabinimiz. Bakın bu nedir, bunu göstersene. Bu bataryayı. Bunu da gösterdik. Kaliteli BN marka. Buhar tutmayan aynalar. Kapılar yine bakın kapılara. Yüksek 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 tepelere. Yok, yüksek yüksek tepelere ne diyordu o türküyü unuttum. Yani bu kadar aklım olsa, babamın bir atı olsa sürse de gelse diyor. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Üçüncü odayı gösteriyoruz. Bu da üçüncü odamız. Valla o diğer taraftan denizi kıyıdan köşeden biraz görüyordum. Şimdi ben deniz, bir de hava kapalı ama deniz neredesin? Denizi ararsanız bulursunuz bu ev için. Bu da etti üçüncü odamız. Bu da o balkona çıkıyor dedik. Efendime söyleyeyim. Bu da ebeveyn banyolu. Bunun da bakın burada da gardırop var. Bu da gardıropu burada da var. Aynalı maynalı. Ve yol aldık geldik.
Bu da arkadaşlar 3. odanın banyosu. Burayı da gösterdik değil mi Can? Burayı da gösterdik. Şimdi yol aldık. Bu ne acaba ya? Bir de yerden ısıtma ya arkadaşlar bunlar. Yerden ısıtması da var. Onu da söyleyeyim. Yerden ısıtmalı. Yani <clears throat> alırsanız valla çok keyif alırsınız. Kazanırsınız. Yani ben geçen bir ev Didim'de bir arsa paylaştım. Abi Nadir abi sana selam. Diyor ki bekleyelim düşecek. Arsa da <laughs> ikinci gün satıldı. Şimdi bir benim hemşerim vardı Erzurum'da toprağım. Ona da selam olsun. Çok beyefendi, genç, benden genç, dinamik, heyecanlı, çok samimi. O da dedi abi ben alayım. Arsa ne çabuk satıldı. Ben de anlamadım. Ben satmadım. Biri aldı. Dolayısıyla yani düşmez arkadaşlar. Yani kendinize alırsanız kazanırsınız. Biz de sabah sabah erken buraya geldik işte size sunuyoruz. Yani şöyle düşünün. Bu sektörde bu işler olmasa biz aç kalırız yani. O yüzden sektör çok. Hala emlak memlak işi yapanlar var. Hala açılıyorlar. Buradaki taşlar daha değişik. Diğer banyoların taşları da aynı mıydı? Bu içeridekiler. Her banyo değişik taşlar döşemişler. Evet. Şimdi bu evi özetledik. Fiyatı dediğim gibi ilanın başlığına yazacağız. Can bahçeler ne kadar büyük? Can bak bizim bahçe buradan. Bakın arkadaşlar bahçemiz ne kadar büyük. Bakın bahçemiz ne kadar büyük. Yani çok iyi. Diğer evin bahçesini göster. Diğer evleri göster. Kuşadası Karaova'da arkadaşlar. Alın evler. Üstüne de böyle şeyler, teller koymuşlar. O tellerden ben atladım. Az daha o teller böyle elime melime batacaktı. Üstüne de yapay çimler var ya, onlardan koyabilirler arkadaşlar. Biz şimdi evimizi karanlığa gömüp karanlık karanlık ışıksızım. Evet, katıksızım. Burayı özetledik arkadaşlar. Fiyatı ilanın başına yazacağım. Çünkü biz eski fiyatı biliyorduk ama şimdi fiyat güncellenmiş. Diyeceğiz evet arkadaşlar fiyat miyat. Ondan sonra mahcup olacağız. O yüzden mahcup olmamak için fiyatı aşağıdadır. Fiyatı ilanın başına yazacağız. Fiyat yükselirse bir daha diyeceğiz. Yazacağız, çizeceğiz. İşte öyle yani. Bu lambaları söndüreceğiz. Arkadaşlar yani evlerin en güzeli sizin olsun. Kuşadası ve Didim'de ucuz evler de var. 3 milyona da evler var. Bakın 3000 Türk lirasına da evler var. Efendime söyleyeyim daha ucuz evler de var. Onlar da siz beğenmezsiniz. 30, 40, 50 milyona da evler var. Dolayısıyla ya nasıl bir örnek? Mesela bunu söyleyeyim. Ayakkabıyı gösterecektim. Bu kulaklık var ya, bu mikrofon biz alınca 6 liraydı. Şimdi kaç para olmuş bilmiyorum. Ama Şimdi bu kulaklığın böyle ben baktım daha çok pahalı olanlar da var. Mesela şu gömlek bir ara internette kampanya vardı. Ben aldım. Geçen yıl aldım. 1200 liraya aldım şu gömleği. Şimdi bunun aynısı var Didim İş Merkezi'nde 150 liraya da satıyorlar. Yani 100'e de var. Pazarda belki daha uygun var. Yani o da giydiriliyor. Bu da. Yani ne var bilmiyorum ben de işte yani amaç üstünü kapatmaksa giydirilir. Yani şöyle bir şey. İncir yaprağı var ya, onunla insanlar tarihte cahiliye döneminde böyle incir yaprağıyla böyle namahremlerini saklamışlar. Mahrem yerlerini saklamışlar. Amaç kapatmaksa insan bir şey bulur. Bunu da arz ettim. Saygılarımla iyi günler.